Adem Efendi geliyor.
Şuna bak, kanı donmuş. Yürü be adam yürü, ne cehennemdesin iki saattir.
Şurada kaza olmuş.
Kaza mı dedin? Ölen kalan yaralı.
Yok, iki minibüs kafa kafaya çakmış.
Onu mu seyrettin? Nerede gazeteler?
Kalmamış, kuponu için millet birbirini yiyor.
Kalmamış mı?
Tüh, kalmaz tabii. Senin gibi içi geçmiş salağı bırakıp giderse Cafer Bey.
Ne olacak şimdi? Söyle bakayım. Nereden bulacağız biz o yemek takımı kuponlarını?
Bilmem.
Ne demek bilmem. Eşek! Vallahi o Cafer denen herif bugün de akşama kadar gelmezse tutuyorum zaptı.
Tut. İlk imza benden. Tazminat davası açarım şerefsizim. Kapıcının ihmali yüzünden alamayacak mıyız porselen takımımızı?
Kanun açık. Bir kapıcı ücretli izinde herhangi bir mazereti olmadan kırk sekiz saati geçirdiği takdirde işine son verilir.
Maşuk konuş biraz be. Herkese neler söylüyorsun?
Ne bakıyorsun hıyar?
<laughs> Hıyar senin baban.
Adem abi merhaba.
Merhaba.
Buldun mu gazeteleri?
Kuponda bir tane gazete yok mu tertip?
Zaten kuponsuz gazete yok ki Adem abi, ne yaptın? Babam çok kızacak şimdi.
Guten Morgen, guten Morgen.
Guten Morgen Maşıkçım.
Ne dedi?
Günaydın diyor Almanca.
Vay be, Almanca ha?
Sen hala burada mısın? Ekmek bekliyor insanlar.
Bayıltır insanı. Ne vurdu mu duymaz adam.
Halis nereye evladım?
Bakkala gidiyorum amca. Bakalım gazete falan bulursam.
Bize de al Halis. Para verin çocuğa Sabri Bey.
Alayım teyzeciğim, öpeyim.
Öpmek yok, öpmek yok. Al şu parayı hadi bakayım, aferin.
Aa, otomobilliden bulursan üç tane al Halis.
Otomobil zor teyzeciğim, biz de onun peşindeyiz. Çüz.
Düdüklü tencerede olur evladım, düdüklü tencerede.
Halis bakkala mı?
Kupon peşindeyim amca. Annem otomobil krizi geçiriyor.
Bize de al ne bulursan. Yorumları okumak lazım. Her an yeni hükümet kurulabilir. İki şişe de bira.
Sevim teyzem duymasın.
Halis evladım, kapıcıya söylemeyi unutmuşuz. Bize on tane yumurta.
Olur.
Gazete bulmadan gelme sakın yavrucuğum.
Gelmem teyzeciğim. Her tarafı arayacağım öyle yumuşak yumuşak.
Halis, sen hala burada mısın?
Gidiyorum anne.
Biraları unutma biraları.
Nein efendim, uşağınız yok sizin. O yalnız bizim siparişlerimizi alacak. Angarya yaptıramazsınız çocuğa.
Aa, Allah Allah. Gazete istedik, angarya mı oluyor?
On tane yumurta eline mi yapışır hanımefendi?
Yapışır efendim, evet. Apartmanın bir kapıcısı var. O niye almıyor?
Angut o angut, anlamaz.
Ne güzel söylediniz efendim. Angut vallahi. Defolup gitse hayırlısıyla başımızdan.
Vallahi bu Cafer Bey'i mumla arattı.
Hadi yavrum unutma yumurtaları.
Biraları da.
Nein efendim. Nein. Kimseye bir şey alınmayacak.
Allah Allah!
Menopoz geçiriyor teyzeciğim, menopoz, sinirli.
Aa!
Aman yarabbi ne dedi?